25 Aralık'ta 33.118 sayılı resmi gazetede yayınlanan Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne kabul edilen 7571 sayılı kanuna göre daha önce 5362 sayılı Esnaf Kanunu'nun 62. maddesinde malumunuz değişiklik oldu. Birlikler tarafından hazırlanıp bakanlık görüşünden sonra onaylanan fiyat tarifeleri bundan sonra görüş alan ürünler bakanlığın müspet görüşü olduktan sonra birlikler tarafından onaylanmak mecburiyeti getirildi kanunla. İllerde bakanlık görüşü alan simit fiyatı ve ekmek fiyatları Ticaret Bakanlığı'nın olumlu görüşü olduktan sonra birlik tarafından verilip yürürlüğe girecek. Eğer Ticaret Bakanlığı'nın olumlu görüşü olmazsa illerde uzlaşma komisyonuna gidilecek. Uzlaşma komisyonu 6 kişiden oluşuyor. Vali Bey'in veya vali yardımcısının başkanlığında Ticaret İl Müdürlüğü, Defterdarlık, Belediye, Ticaret Odası ve Esnaf Odalarından oluşuyor. Biz bugüne kadar ekmek fiyatı belirlerken zaten Ticaret Bakanlığı ile müşterek diyalog halinde çalışıyorduk. Bu kanunla yazılı kanuna bağlı hale gelmiş oluyor. Bütün girdileri serbest olan ekmek ve simit fiyatının kanunla bakanlık görüşüne bırakılmasıyla birlikte bizim temel gıda maddesi olan un fiyatının da kanunla belirlenmesini talep ediyoruz. Yoksa uygulamaya bakılacak olursa değişen bir şey yok. Türkiye Fırıncılar Federasyonu bugüne kadar ekmek fiyatını belirlerken yine ilgili kurumlarla görüşerek diyalog halinde belirlemiştir. 2023 yılında Tarım Bakanlığı un fiyatlarında yaptığı desteklemeyle birlikte bir yıl içerisinde ekmek fiyatının %17,5 arttığını görüyoruz. Unda bir iyileşme olması durumunda fırıncı esnafının ekmek fiyatlarına bunun yansıdığını açık bir şekilde görmüş oluyoruz. 2024 yılında ekmek fiyatına baktığımızda artışın %25'e sınırlı kaldığını görüyoruz. 2024 yılının son 6 ayında Ocak ayına kadar ekmek fiyatında bir değişiklik olmaması sebebiyle 2025 yılındaki bu fiyat artışının %25 gerçekleştiğini görüyoruz. Ortalaması %30'a geliyor. 2024 ile 2025'i baz alacak olursak yıllık ortalaması %37,5'a geliyor. Biz 2026 yılında Maliye Bakanlığımızın belirlemiş olduğu enflasyonla mücadele konusunda belirlenen rakamları yakalayabilmek adına halkımızın temel gıdası olan ekmekte bugün asgari ücretin artmasıyla birlikte çalışanlarımızın ücret artışı olmasına rağmen yine 8. ayda ülke genelinde kilogramı 75 lira olan ekmek fiyatı belirlenirken un fiyatı 900 liradan bugün 950 lira 1000 lira bandına gelmesine rağmen maya fiyatı 600 liradan 975 lira olmasına rağmen şu anda 2026'ya iyi bir haberle girmek için halkımızın temel gıdası olan ekmek konusunda bir değişiklik yapmayı düşünmüyoruz.